Arkadaşlar birlikte Betty'den kaçmaya
Gitti.
Merhaba arkadaşlar.
çalışıyoruz.
Bugün Betty'den kaçacağız.
Buraya baktım.
Betty burada bak, içeride.
Kıza bak ya.
Buraya baktım baba.
Basayım.
Bak açıldı. Bacı buraya yaklaş.
Ya Betty teyzeye bak. Betty teyze.
Vurdun, vurdun baba, ona vurdun.
Vurmadım ya. Niye vurayım? Ana çaktık Betty. Nasıl kaçacağız buradan?
Betty'nin bir mantı var galiba.
Yapıyormuş var.
O yüzden ana bunun ana tek oyun çok gerçekçi gözüküyor.
Hadi bakalım.
Oyun çok gerçek gibi.
Işınlandırmalar iyi. Bu ışınlandırmalara bayıldım.
Heh.
Sen de bayıldın mı?
Boyalık.
Hadi bakalım. Gelmedi benimki.
Bak geliyor, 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 geliyor. Geliyor baba, geliyor, geliyor, yavaş geliyor.
Gelmedi zannettim ya. Betty'den kaçıyoruz. Kaçabilecek miyiz bakalım Betty.
Betty gel buraya. Betty.
Betty kim bilir nereden gelecek.
Betty.
Aa bu kim?
Na na tim tim çim çim.
Aa Betty burada. Ne olmuş oğlum? Çocuk parçaları ayrıldı. Betty bayağı hızlı koşuyor bu arada sanki.
Abi Betty öldüm. Öldüm, öldüm, öldüm.
Hayır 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 <laughs> yakalandım ya.
Ya.
Betty'ye yakalandım.
Betty, Betty ya, Betty ya, Betty.
Betty ya. Şimdi nasıl yapacağız?
Ben öldüm.
Şu sağdan hemen kıvrılacağız.
Ya basamıyorum.
Basamadım. Ben bastım. Ama yine yakalanacağım gibi. Zıplaya zıplaya daha hızlı kaçıyoruz galiba.
Koş. Ben döndüm. Dönerim.
Kapandı valla. Blokları resetle diyor. Blokları alacağız.
He, blokları alacağım.
Kolay benim için ya. Ben çıktım bile.
He, benim için de kolay ya.
Bunun kafasına çıkayım, oradan çıkacağım.
Bak şöyle.
Ha.
Şöyle ya.
Bu ne? Burada da blokları al diyor.
Şöyle bak. Hoppa. Easy peasy.
Şuraya şimdi şuraya.
Easy easy peasy easy cheesy.
Easy peasy diyorsun öyle mi?
Evet bak gördün mü?
Hoppala. İki tane blokla hallettim işimi ben. İlerliyoruz.
Ben bir blokla hallettim.
Bir blokla mı?
Evet.
Yok artık. Şaka yapıyorsun olmaz.
Yo şaka değil. Bak şimdi.
Hı. Oğlum neredeyiz biz?
Bak.
Burası nasıl bir yer? Böyle borular morular var. İlginç bir yer.
Baba.
Ne oldu?
Gördün mü?
Bravo.
Şaka yapmadım. Tabii ki de buradan baba.
Kapıya merdiven var. Buraya geçeriz ya. Kolay. Tamam.
Easy peasy easy cheesy peasy cheesy cheesy easy.
Easy peasy. Şimdi
Bloklar var.
bloklar değil. Şuradan çıkacağız. Şuradan yukarı çıkacağız bence.
Buradan. Yukarıdan
Yok. Şuradan gideceğiz. Gel gel. Buldum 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 buradan.
buraya.
Oradan değil miymiş?
Aha. Aa evet çıktı. Evet, buradan. Working.
Nereden çıktın? Benim o yerden mi çıktın? Buradan mı?
Ne? Evet çıkarım.
Aa vallahi bravo.
Working. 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 Working.
Burger King.
Working.
Working, working, working.
Burger King.
Working.
Working.
Burger King.
Hadi bakalım.
Burger King. Burger King.
Betty buraya tuzaklar mı kurmuş? Vay Betty.
Betty ya Betty.
Betty.
Betty'nin benzi atacak bence. Betty benzi atacak.
Aa çıktım.
Hadi bakalım. Çok iğrenç bir espri yaptım bu arada.
Betty'cim ya.
İleride olur da büyüdüğünüzde bu esprilerimi görürseniz
Betty'cim.
Ana.
muhtemelen
Eti'nin
benimle gurur duymayacaksınız. Evet.
erkeğinle savaşıyor. Lan çok hızlı. Lan bu erkeği çok hızlı.
Ne yaptın sen? Nerelere gittin? Betty'nin erkeği de mi var?
Evet erkek.
Erkek Betty.
Erkek.
Aha gördüm şurada.
A
Ne oldu? Yandın mı?
B
Tipe bak, beni bekliyor bıyıklarıyla. La Casa de Papel.
B
Papatya ne yap? Ama o papatya, papatya.
A
Papatya mı? Oğlum bu neresi papatya?
B
Şu tipe bak.
A
Papatya tip.
A
Hizmetliymiş. Bunun adı benmiş.
B Ben
Ben. Betty değil. Patates ettim ben beni. Ona adam patladı.
O da böyle.
Silahımızı cebimize koyalım. Şuradan kapıdan.
Öldürdük. Arkadaşlar.
Öldürmedik. Bayıldık diyelim ya. Öldürmek kötü bir tabir, yakışmıyor.
Öldürdük.
böyle A
A'yı da aldım ben. B, A, A, B, C.
A A A B C
Buff'ları buraya koyacakmışız.
A A A A A A A B B B B'yi koyamıyor.
Bizim için kolay abi. Ha, buraya mı koyacağız?
B. Ha bak şöyle anladım bak.
Aa, burada C tamam.
Şöyle buraya koyacağız.
Ben şimdi anladım.
O D
Ne oldu? İstemiyorum bunlardan.
E C H C'yi de koyalım.
B'yi de koyalım. Hoppala. A, B, C.
Hoppa.
Bu işin A'sı, B'si, C'si.
A, B, C, D, E, F, G, yumuşak G, E, U, C, K. Buradan. Barım, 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 barım.
E, C, K, B, A, D, D.
Mert var orada. Mert'e gidelim hadi.
Hadi bakalım.
Meşbon. Beş ne geliyor baba?
Basement'ta bir şey yok oğlum. Basement dediğin şey kömürlük aslında. Hiçbir şey. Normal.
Ve
Kullanmadığın eşyaları depo olarak koyuyorsun oraya.
orada
Ha.
eşyaları oraya koyuyorsun ve etleri oradan tamamlayabiliyorsun.
Tabii genelde sigorta kutuları da basement'ta olur.
Yani gene
Aha hayda, yine işimiz var Betty peşimizde.
Beti beti beti.
Betty sürekli elinde telefon.
Betty gelme.
Be.
Betty benzi attı vallahi bak.
Betty gelemez.
Ulan. Lan hayır. Aşağı düştük.
Buna mı basacağız? Oğlum biz buna bastık zaten.
Bak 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 geliyor ya. Bak.
Ne yapacağız şimdi?
Geliyor ya bak.
Oradan aşağı inmeyecek miydik? Ya Betty yapma.
Aa, buldum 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 buldum.
Hayır, <laughs> yakalandım. Yakalandım.
Ha, bak bak bak.
Yakalandım. Çok üzüldüm.
Çok yürü bak. Bak yaptım.
Sen nereye, nasıl çıktın oraya?
Bak. Betty o zaten gelemiyor.
Hangi vente çıktın sen?
Bilmiyorum o venti bak.
Ha şu vent.
Evet, orada minicik yürü. Minicik minicik.
Ha tamam, buradan minicik iniyorsun.
Bak gördün mü?
Biz de aşağı un çuvalı gibi düştük demin ya.
Un çuvalı mı?
Aynen un çuvalı gibi ya da patates çuvalı da diyebilirsin.
Un çuvalı hep yükseklerden mi düşüyor?
Yok, un çuvalı fırınlarda oluyor. Fırınlarda çok un kullanılır. Ekmek yapmak için böyle un çuvalları gelip böyle löpçük diye atarlar onu, un çuvallarını yere. Lap lap diye.
Çık.
Lap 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 lap.
Aynen.
Löpçük löp löp löpçük
Aynen.
Lap lap lap. Lap lap lap.
Hadi bakalım.
Lap lap.
Baba ben savaş şarkısı söyleyeyim. Çocuğa buca.
Ben seni ittirmedim.
Çiçi bıçı çocuğa.
Oyunda ittirmiyorum. Senin konsantrasyonu bozmuş olabilirim ama seni ittirmedim.
İttirme var.
Nasıl ittirme?
Var.
Gel beni it.
Bak.
Gel it oğlum. Gel it beni.
Ha bak şimdi bak iteyim mi?
Hadi gel it. Hadi gel. Hadi it beni buradan. Hadi gel. Kendin düşersin. Gel it beni.
Tamam iteyim.
Hadi it bakalım. El Cordobes'lerin ikincisini it bakalım.
İteyim bak.
Gelebilirsen tabii, parkuru geçebilirsen.
Ne?
Hadi it.
Ne?
Ne oldu? İtiyorsun vallahi. Şş, itme tamam tamam itme, gel <laughs> gel itiyormuşsun.
Ha?
Küçük küçük de olsa itmişsin.
Ne oldu ha? Ne oldu?
<laughs> Gel seni ittim şimdi, gel.
İtme.
Gel lan. Hop uçuyoruz.
Ya.
Uçuyor göklere müpteza. Allah be.
Papa.
Müstesni.
Papa.
Erko Beslerin ikincisi gene burada.
El Cordobes.
Erko do S B.
Aynen, El Cordobes'lerin ikincisi. Nereye gittin? Bay bay. Çok uzaklara gittin galiba.
Ben geçtim.
Ne geçtin? Düştüğün yere patates oldun. Görmedim mi zannettin?
Buradayım işte.
Bu sefer un çuvalı gibi değil, patates çuvalı gibi düştün.
Patates çuvalı.
Patates çuvalı mı?
Tabii patates çuvalı biliyor musunuz peki?
Patates.
Böyle patates böyle.
Restoranlara gelir böyle kocaman.
Böyle patates böyle geziniyor. Böyle sadece böyle böyle.
Aynen öyle.
Abi.
Evet aynen öyle. Aynen.
Yolların ustası, parkurların hastasıyız. Aa düştü yine bak bizim çuval. Bu sefer soğan çuvalı gibi düştü.
Çuval.
<laughs>
Düşeceğim.
Gel bakalım. <laughs> Gel gel.
Çaval gibi düştü.
Bak şimdi bak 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 bak.
Çaval.
Evet.
Çaval.
Erko Dobe.
<laughs> Başarılı.
<laughs> Erko
El Cordobes.
Taş gibi düştü.
El Cordobes'lerin ikincisi benim oğlum.
Burada
Hadi gel.
da ben minik ben oldum ha.
A, B, C, D, E, F, P, E, U, Ç, V,
Tamam, biraz sakin olalım, sakin olalım. Ne diyor? Metal plankları kullanacağız diyor.
Ve bu çok kolay. Bu çok kolay.
Ya bunlar gerçekten bizim için kolay çocuk oyuncağı. Bir tane plankla 50 tane bölüm.
O.
<laughs> Ya oğlum bu sefer bir şey diyeyim mi?
Oğlum ya.
Çapal gibi düştün, çapal.
Aynen çuval gibi düştüm.
Puça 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 ya. Tuta puça
Bu sefer
Çapapa.
puça.
çuval gibi düşen ben oldum maalesef.
Şol.
Çapal mı?
Ben yanlış yere koymuşum planki. Buraya koymam lazımmış.
Oraya koymamız lazım.
Ben gittim bunu şeye koymaya.
Lan! Nasıl ya?
Ne oldu?
Aşağı düştü. Orası da mı uzak?
Bu çocuk kompetan. Lay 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 lay. Sana bir dans yapayım Michael Jackson. Tıt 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 tıt.
Şuradan dans yapılıyor, şuradan. Şuradan dans yapılıyor, şuradan dans yapılıyor.
Ha?
Pikachu.
Ha. Pikachu mu?
Pikachu.
Şunu alayım da şuradan yere atayım.
Böylece Pikachu'yu bilmiyor mu?
Pikachu'yu biliyorum ya. Pika Pika Pikachu.
Pokemon'da değil mi?
Tabii Pokemon.
Pokemon. İzleyelim mi bir kere bana sen Pikachu?
Olur, izleyelim.
Aa!
Pikachu'yu severim ben.
Ya
Düştün mü?
düşüyorum ya. Bu da düşüyor ya. Bu demirler de düşüyor.
Hadi ben bekliyorum. Ben bekliyorum seni. Ben bekliyorum seni.
Bu video çok sinir bozucu ya. Ben çıkıyorum.
Sinir bozucu mu? Bu parkuru bitirseydik o zaman ben bitireyim izleyicilerimiz için <laughs> dedim ve öldüm. Ne çuvalı gibi düştüm?
Çopal gibi düştün, çöp.
Bu sefer patates çuvalı gibi düşüyor.
Çuval gibi değil. <laughs> Ben geçeceğim oğlum bölümü şimdi, dur sen.
Sen de çöp gibi düştün, çöp.
Hoppala bak. Benim için kolay bu bölümler ya. Hemen bitiririm.
Sen zor.
Evet.
Hileyle geçiyorsun. Ben biliyorum.
Sen de hileyle mi geçiyorum Can şu anda?
Arkadaşlar yorumlara hileci baba yazın.
<laughs> Hileci baba değilim oğlum ben. Aşk olsun. Zaten seyircilerimiz gördü oğlum.
Baba süt iç.
Süt içtim. Oo, lıkır lıkır.
Lukur lukuş. Lukur gibi.
Ne oldu ya?
Lukur gibi lukuş.
Ha, süt içtikten sonra biraz beklemem lazım. Galiba değil mi? İçersek güçleniriz arkadaşlar.
Evet. Sütler her zaman güzeldir. Küçükken süt içmek istiyorum. Çünkü ben böyle süper istiyorum böyle.
Ama ben küçükken içmiştim değil mi?
Tabii hepiniz küçükken içtiniz.
Şimdi
Şu an içmiyorsunuz pek ama
ama şimdi içmeyeceğim.
Ben bu sefer yemek yiyerek içeceğim baba.
içseniz güzel olur.
Yemek yiyerek
Mantıklı.
Evet, ben de yemek yiyerek yiyeceğim.
böyle
Ben çok severim sütü mesela.
ben
Ben hala içerim süt bu arada yani. Bu yaşımda bile içiyorum.
Ben de içerim süt.
biraz.
Tabii ki ya, süt güzel lezzet.
Aa.
Ayda Betty'ye bak. Robo Betty, Robot Betty. Ne yapacağız Robot Betty'den
Robo
Hani bu ne
kaçacağız.
ya,
biliyorsun? Robot Betty'nin arabası robot araba.
Robot Betty 9000 bir de. Anam skill falan atıyor bu.
Nasıl böyle aura gibi bir şey yaptı. Yaklaşma bana, zıplama. Böyle ayaklarına vurayım. Düşsün yere, düşer mi?
Karşına vur.
Kafasına mı? Headshot mı? Headshot. O dalga dalga gelen şeyden kaçabiliyor muyuz acaba? Aa, kaçtım vallahi, zıplayınca bir şey olmadı. Robot Betty 9000 patates oldu. Humpty Dumpty takılı dursun.
Patates.
Ben 26.
Çok mu Allah?
bölüme geçtim arkadaşlar.
Başka bir oyunda şimdi.
Tamam, ben şimdi geleceğim birazdan senin oyuna. Şu oyunu bitirelim de artık.
Bugün oyununa gelme.
Bir saniye. Az kaldı. Betty'den kaçışı tamamlayacağız.
Bu bir arkamızdan geliyor.
Çok önemli bizim için. Ne oldu? Devam mı? Bitmedi mi oyun? Aa, bitti. Betty'den kaçışı başardık.
Açar şunu. Şey açsana.
Bitirdik.
Bete olsana bete.
Başarıyla kaçırın diyor. Betty mi olayım?
Bete ol. Evet.
Bu ne ya? Niye böyle oldu?
Efe.
Bu ne?
Acaba o bebekten mi kaçtı bile?
Aa, paralıymış bu herhalde. VIP morflarmış buna. Ben de Nisa Deniz birinci olmuş. Aferin Nisa Deniz. Baksana 611 saniyede bitirmiş. Ben kaç saniyede bitirdim acaba? Ben 805. Aa, ben de rekor tablosundayım. 4. sıradayım.
Ben de 3. sıradayım.
Sen bitiremedin ki oğlum.
Hadi bakalım oradan geç.
Oradan geçeyim mi ya? Sonra başka haritaya gönderecek. Geçemedim ki oradan. <laughs> Aa, başka bir şey.
Ana, o şey Betty'nin bebeği.
Korkunç bebekten kaç. Ha, bunu da başka zaman oynarız.
Bebeği.
Evet arkadaşlar, teşekkür ediyoruz videomuz için. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.
Bye bye.